Bugün bütün İstanbul dans ediyor. Nerede dans ediyor? Geldik biz işte size göstermeye ama o dansçıların tamam heyecanları da neden zirvede biliyor musunuz? Enteresan, çok güzel isimlerden oluşan bir artistik jüri var. Hadi gelin size tanıştırayım. Kimlermiş artistik jüri üyeleri? Evet, artistik jüri üyelerinden Nez.
Merhabalar.
Yüksek sesle Nez, neler hissediyorsun şu anda?
Ben çok heyecanlıyım ki yıllardır dans eden biri olarak onları düşünemiyorum. Hepsi muhteşem. Biz bu birinciyi nasıl seçeceğiz?
Nasıl seçeceğiz? Ahmet Beyciğim, üstadım.
Bu bir Banu Noyan organizasyonu olduğu belli. Bizi ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz. Ne güzel hem alışveriş hem mutluluk, eğlence. Evet, insanlar gülüyor.
Democuğum sen ne dersin?
Benim içim zaten e, kıpır kıpır, bayılıyorum dans etmeyi, ben çok seviyorum. Ve bu tarzı çok seviyorum. Teşekkürler hem size bizi ağırladığınız için hem Banu'cum sana. Ve burada Ahmet Bey, Nez hep beraber olmak benim için çok keyifli. Çok mutluyum. E, dans edecek miyiz?
Dans edeceğiz. Ev sahibim. Vallahi bizi ne güzel bir araya getirdiniz. Teşekkür ederiz. İçeride herkes, yüzlerce kişi dans ediyor.
Yani dans bir tutku, alışveriş merkezi bir tutku, dans bir tutku. Sizler birer tutkusunuz. İyi ki varsınız, iyi ki buradayız hep birlikte. Merakla bekliyoruz kim birinci olacak.
O zaman şimdi hep beraber herkes dansa de, der miyiz? Herkes dansa diyeceğiz hep beraber. Bir, iki, üç.
Peki.
Herkes dansa!
Üçüncülük iki yüz altmış üç numarayla Sumru Kılıç Aslan. iki yüz altmış beş numarayla Yağmur Özdemir. iki yüz altmış dört sırt numarasıyla Kürşat Dilek.